Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Aydın Merkez. Aydın Merkez'de pidecilik sektöründe uzun yıllardır faaliyet gösteren ve sektörün önde gelen firmalarından biri olan Can Pide Salonu'na konuk olduk. Sektörde artık marka halinde uzun yıllardır sektördeki çalışmalarıyla birçok alanda başarı sağlayan kurum sahibi Sayın Esat Can ile beraberiz. Bakalım Esat Bey bizlere sektörle alakalı ve burada harika lezzetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Esat Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz siz.
Bizler de çok iyiyiz. Her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Esat Bey, uzun yıllardır burada Aydın bölgesinde Can Pide Salonu olarak çeşitli faaliyetler gösteriyorsunuz. Buradaki lezzetlerimizle bölgeye ismimizle mal olmuş bir firmayız. Tabii ki buradaki lezzetlerimiz, farkımız, ayrıcalıklarımızdan bahsedeceğiz ama her şeyden önce bizleri izleyen değerli izleyicilerimize biraz sizleri tanıtmak istiyorum. Esat Can kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Bu hikaye nasıl başladı? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, teşekkür ederim. Şimdi Esat Can yetmiş dokuz yılından beri çıraklıktan başlayarak bu sektöre hizmet, meslek eğitimi alarak doksanda ticari işletmemizi başladık. Can, cam, cam pideyi kurduk.
Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında aslında sektöre girişinizi yaptınız ama Can Pide Salonu olarak da bin dokuz yüz doksan yılından beri hizmet veren bir firmayız, değil mi?
Doğrudur efendim.
Peki Aydın bölgesindeki çalışmalarımıza baktığımız zaman uzun yıllardır sektörde ayakta kalmayı başarmış bir firmayız. Bugün e, Türkiye şartlarında hizmet bölümü gerçekten kolay bir şey değil. Uzun yıllar sektörde ayakta kalmayı nasıl başardık? Bu başarının sırrı nedir?
Bu başarının sırrı müşteriye en güzel ürünü sunup müşteri verdiğimiz değerden kaynaklandığına, damak tadından kaynaklandığına inanıyoruz.
Değil mi? Burada her şeyden önce biz herhalde burayı bir ticarethane olarak görmüyoruz. Biz burada kaliteli hizmet sunan, lezzetlerimizi sergileyen bir işletmeyiz, değil mi her şeyden önce?
Kesinlikle bir aile ortamında bir akşam yemeği ya da güncel e, gıda ihtiyacını burada çok rahat aldıkları bir ortam.
Değil mi? Peki burada Can Pide Salonu olarak pide ağırlıklı olarak aslında birçok lezzetimiz var. Biraz firmamızdan bahsedebilir misiniz?
Efendim bizim Can Pide olarak kurulsak da e, yıllar geçtikçe işte ürünlerimize yeni ürünler ekleyerek ızgarası, döneri, e, tatlı çeşitleri gibi yeni yelpazeler koyduk. Güzel karışık ızgara türünde bir portremiz var, müşteri portremiz.
Evet.
E, dönerimiz de güzeldir. Yani güzeldir derken bir sunum içinde bir hizmete aldık.
Evet.
Ama öncelikle pidede de iddialıyız.
Değil mi? İddialı olduğumuz pide hakkında biraz bilgi alabilir miyim? Aydın pidesinin özelliği nedir? Bu ürünü iddialı yapan nedir Esat Bey?
Efendim iddialı yapan Aydın'da, Aydın ilinde ve çevre, çevre illerde e, pide ile ilgili ciddi bir eğitim vardır. Yani iyi ustalar yetişir Aydın'dan.
Evet.
Türkiye'nin her yerine Aydın pidesi ulaşıyordur. Yani ustası gider buralarda eğitim aldıktan sonra.
E, artı pidenin bir özelliği de hamuru ince ve kıyması, eti ya da kıyması buralarda yöre, yöremizde doğal besi dediğimiz dağ ortamında, köy ortamında geliş, yetiştirilmiş doğal besilerden kullandığımız et tadının bir ayrıcalıkları da oluyor.
Değil mi? Yani buradaki et tamamen doğal bir et kullanılıyor ve bu etler kullanılırken de ince hamur üzerine e, izleyicilerimizi ve misafirlerimizi rahatsız etmeyecek hafiflikte sunuluyor diyebiliriz o halde.
Ke- ke- kesinlikle aynı zamanda biz pidelerimizin damak tadını alması için, etin kalitesi yüksek olması için ayrıca da kasapta açtık. Ve üret, üreticiden direkt tüketiciye üreterek, yani üretici dediğimiz eti köylüden, üreticiden alıp kendi mezbahada kestirdikten sonra kasabımızda ha, işleyerek sunuyoruz.
Evet. Nihai tüketiciye kadar ulaştırıyoruz bu eti, değil mi?
Bu, bu da daha kaliteli et üretimi.
Kesinlikle. Peki Aydın bölgesinde kaç şube ile beraber e, ne kadarlık bir alanda hizmet veriyoruz?
Şimdi Aydın ilinde yedi tane şubeyle hizmet ediyoruz. yedinci şubemizi bu sene açtık. Şükür inşallah daha iyi hizmete geçeceğiz.
Değil mi? İnşallah diyoruz.
Yeni şubelerle inşallah Aydın'ı daha güzel hizmet edeceğiz.
İnşallah. Peki şimdi Esat Bey, özellikle buraya gelen izleyicilerimize ben sizin adınıza bir davet çıkartmak istiyorum. Tüm Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar, özellikle Aydın'a yolları düştüğü zaman Can Pide Salonu'na gelip buradaki harika lezzetleri bir kere tattıklarında aslında ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaklardır. Çünkü bu lezzetlerin bir ifade şekli olmadığını düşünüyorum ve kendilerine Aydın'a geldikleri zaman sizin aracılığınızla Can Pide Salonu'na davet ediyorum ve buraya geldikleri zaman güler yüzle, kaliteli, sağlıklı ve hijyenik bir ortamda gıdalarını tadabilecekler, yiyebilecekler diyelim o halde, değil mi?
Kesinlikle sizin dediğiniz gibi olacaktır ki bu yöreden geçip e, seyahat, burası yazlıklara yakın bir ildir.
Evet.
Yani e, yerleşim alanından tatile giderken bir kere bu ürünü tadan, daha sonraki her geçişinde uğrayan bizim on on beş yıllık müşterilerimiz var. Yılda bir kere, iki kere gördüğümüz.
Peki Esat Bey, aslında buradaki lezzetlerle alakalı olarak söyleyebileceğimiz çok fazla şey var ama değerli izleyicilerimiz buraya gelip bunları tattığı zaman bizim ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaktır diyoruz. Ve son olarak buradan tüm Türkiye'de bizleri izleyen değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz diyoruz size.
Bize bugünlere getiren Aydın halkına çok çok teşekkür ederiz.
Peki, biz çok teşekkür ediyoruz. Bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere Esat Bey, ticari hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Aydın'da pide sektöründe faaliyet gösteren ve yılların firması olan Can Pide Salonu'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.